Araç sahipleri dikkat! Motorinin ardından benzine de zam geliyor. Döviz kuru ve petrol fiyatlarındaki hareketlilik nedeniyle akaryakıt fiyatları sürekli değişmeye devam ediyor. Bugün motorine gelen zammın ardından şimdi de benzine okkalı bir zam geliyor. Bu gece yarısından itibaren benzinin litresi bir lira altmış dört kuruş artacak. Zammın ardından benzinin litresi Isparta'da otuz dokuz lira yetmiş beş kuruşa çıkacak. Bugün motorine iki lira üç kuruş zam geldi. Zammın ardından motorinin litresi ilk kez kırk bir lirayı aştı. Akaryakıt fiyatlarına son dönemde üst üste zamlar geldi. Mayıs ayında gerçekleştirilen seçimler öncesi benzinin litresi on dokuz lira seviyelerinde, motorinin litre fiyatı ise on sekiz lira seviyelerindeydi. dört aylık sürede akaryakıt fiyatları iki kattan fazla arttı. Türkiye'de benzin ve motorin fiyatları hesaplanırken gümrüksüz rafineri fiyatına Ö T V ve E P D K payının eklenmesiyle K D V hariç rafineri satış fiyatı bulunuyor. Bu hesaplanma sonucunda dağıtım firmalarınca uygulanan fiyatlar rekabet ve serbesti nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük değişiklikler gösterebiliyor.